Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Bir efsane video ile daha karşınızdayız. Bu efsane videomuza başlamadan önce size ufak bir şeyden bahsedelim. Son zamanlarda sizlerin isteklerine yetişmek ve sizleri sürekli videolu tutmak için haftada iki video gibi bir çabayla video yayınlıyorduk. Sonra baktık nicelik artıyor ama nitelikten bir kayıp yaşıyoruz. Bu yüzden bir karar aldık. Bundan sonra haftada bir, yani ayda dört video ile karşınızda olacağız. Ama bu videolar süre ve içerik bakımından çok çok daha iyi olacak. Videonun değişen isminden zaten kanalın ilk açıldığı zamanki konseptine döndüğünü anlamışsınızdır. Peki bu videomuzda bakış atacağımız dizi olan Bozkır nasıl bir dizi? Efendim şunu söyleyelim, bazı ufak pürüzler görmezden gelinirse gayet iyi bir dizi. Bize hafiften Behzat Ç havası verdi diyebiliriz.
Lan bana niye geldi konu? Unutmuştuk. Kapandık. Bitti mevzu. Bana niye geldi konu?
Evet, belki Behzat kadar güçlü karakterleri yok ama gerçekte olabilecek olayları çok iyi vermesi ve atmosferi bizi bayağı bir celbetti. Özellikle mülteci konusuna biz polislerin yaklaşımını ve mobbing konusuna değinmesi bayağı bir takdire şayan. Efendim daha fazla uzatmadan karşınızda gerçek bir polisin gözünden Bozkır. Öncelikle bütün dizilere yaptığımız gibi dizimizin yanlışlarından ve doğrularından bahsedelim. Tabi yanlışlardan bahsederken dalga geçiyor gibi görünebiliriz ama bu diziyi beğenmediğimiz anlamına gelmez. Efendim dizimizin başrolünde deneyimli başkomiser Seyfi ve onun genç ve çaylak polisi Nuri var. İşte ilk sahnelerimizde bu Seyfi'nin telefonu çalıyor.
Efendim?
Aga cinayet var.
Yapma be.
Bir çocuk maktulün olduğu haberi geliyor. Kalkıp gidiyorlar. Olay yerine gelen ekibimize olay yeri polisi gayet güzel şekilde olayı anlatırken başkomiserimiz ile arasında şöyle bir diyalog geçiyor.
Çocuğun tırnakları arasında talaş buldum.
Marangozlara, mobilyacılara falan bakalım Nuri.
Ah Nuri, garibim şimdi şehirdeki bütün marangoz ve mobilyacıları gezecek. Üstelik hadi marangozda talaş buldu diyelim ki bu çok normal. Onu ne yapacak? Hani senarist kardeşim neden yazmak için diyalog yazıp da işi zorluyorsun anlamış değiliz.
Stratosfere kadar taş mı döşeyeceğim ben müteahhit?
Olayın devamında bir şahıs yakalıyorlar. Şahıs Suriyeli. Bir polis içeri girip haber veriyor. Şimdi sorulan soruya ve cevaben verilen yüz ifadesine dikkat edelim.
Alt geçit inşaatında çalışıyor.
Sicil sabıkası?
Mükemmel sahne. Neden? Çünkü yabancı uyruklu şahısların sabıka kaydına bakamıyoruz efendim. Malum o kayıtlar adamların kendi ülkesinde olduğu için bakamıyoruz. Bu köyden değiller yani.
Bu köyden değil karga. Biz de tanımıyoruz.
Bu köyden olsam ne olacak lan? Ha?
Bu köyden olsam ne olacak?
Yapmayın.
Lan ne olacak köyden ol...
Yapmayın.
Olayın devamında alınan şahsın olayla bir ilgisi olmadığı anlaşılıyor. Ama emniyet müdürü şahsı elimizde tutalım diyor ki bu müdüre daha sonra tekrar değineceğiz. Daha sonra ise şahsı Ankara'ya sevk edelim diyor. Şimdi efendim bir müdürün bir şahsı tutma, salma, nakletme gibi yetkileri yoktur. Bir şahıs yirmi dört saat savcılık kararıyla gözaltında tutulabilir. Terör suçları söz konusu olursa yine savcılık kararıyla bu süre dört güne kadar uzatılabilir. Yani burada dizimiz bayağı bir acemilik yapmış. Gelelim dizinin bizlerin kalbini kazandığı gayet güzel bir sahneye. Suriyeli şahıs nezarethanede beklerken Nuri elinde dürümlerle içeri giriyor. Peki sizlere soru. Bir şahıs nezarethanede bekledi ve acıktı diyelim.
Evet.
Onun gıda ihtiyacını kim karşılar? Devlet mi?
Hayır.
Yakınları mı?
Belki.
Evet efendim, nezarethanedeki şahısları da polis kendi cebinden harcayarak doyurur.
Yürü git lan!
Olayın devamındaysa yerel halk bayağı bir galeyana geliyor. Mevsimlik işçilerin çadırlarını falan yakıyorlar. Ortalık o kadar gergin ki böyle bir olaya gitmemesi gereken cinayet ekibimiz bile olay yerinde. Peki ortalık bu kadar gerginken Ankara'ya sevk edilmesi istenen şahıs nasıl sevk ediliyor biliyor musunuz? Evet, çelik yelek giydirilmeden ön kapıdan tın tın çıkartılıyor. Hani kendi kendimize söylenmiştik bu sahneyi ilk gördüğümüzde. Ulan bu adamı vururlar diye. Bunu der demez bir sonraki sahnede şahsın bıçaklandığını görünce senaristin şahıs ölsün diye verdiği çabayı takdir ettik.
Senin yapacağın işi sikeyim ben.
Efendim gerçekte bir zanlıyı elinizi kolunuzu sallayarak öldüremezsiniz. Polis önlem alır. Hele ortalığın bu kadar gergin olduğu bir zamanda ekstra önlemler alır. Tabii biz burada hangi önlemler söylemeyeceğiz ama alır yani. Bir de gelelim dizinin en gerçekçi gösterdiği kişiye, müdüre. Bakın bazı dizilerde amirin memuru aşağılaması normalmiş gibi lanse edilir. İzleyici bundan rahatsız olmaz. Ama bu dizide müdür karakteri o kadar doğru verilmiş ki direkt olayın yanlış olduğunu izleyici kavruyor. İzleyiciye bu yanlış mesajı veriliyor. Peki bu müdürde gerçekteki müdürlerin özellikleri birebir var mı? Bakalım. Memuru kale almama,
İhbar üzerine bulunan bir ceset müdürüm.
Sen bir sus.
Bulmamızı iste...
kodamanların karşısında el pençe durma,
Vaktinizi almıyorum değil mi?
Yok aman efendim estağfurullah, olur mu hiç öyle şey? Biz zaten sohbete, muhabbete muhtacız.
Güzel.
mevzuatta bir karşılığı olmamasına rağmen memura saçma sapan kurallar koyarak mobbing yapma,
İçmeyeceksiniz, kullanmayacaksınız. Bakın tahkikat yapacağım bundan sonra sizin hakkınızda. O kadar. Ben binamda sigara içilmesini istemiyorum.
memura hakaret ve küfürler saydırma.
Deyyus, senin ömrünü tüketirim ben. Geçmişini ya, sikerim ben senin. Artist, kes!
Maşallah eksiksiz bir şekilde dizimiz teşkilatımızın mobbingçi müdürlerini aynen yansıtmış.
İyi olanlara sözümüz yok.
Efendim, Bozkır on bölümden oluşan bir internet platformu dizisi. Biz sadece ilk bölümüne bakış attık ve gerçekten beğendik. Özellikle mobbing konusunu yansıtması ve gerçekte olabilecek olayları ekrana getirmesi takdire şayan. Ve hayır, malum olan dijital platform bizlere sponsor olmadı. Yani keşke olsa ama olmadı. Yani diziyi beğendiğimizi söylüyorsak gerçekten beğendik. Bozkır, Behzat Ç kadar iyi olan, polisi polis gibi yansıtmayı başarabilen bir dizi. İzleyin, izlettirin efendim. Sizlerle beraber bir dizi incelememizin daha sonuna gelirken başka dizi incelemelerinde görüşmek dileğiyle diyoruz. Asayişiniz Berkemal olsun efendim.
sıfır dokuz. Devam et. Açın burayı. Devam et.